Hayatta kalmak için bir odunumuz, bir dağımız, dağ gölgemiz. Ay yelken çok tatlısın. Burası aman Allah tepemize taş. Tavuk pişireceğiz birazdan. Mesela tatlı suyu buradan bulacağız. Ah, inanamıyorum. Aa, inanamıyorum. Buradan bir anakonda. Ay. Ay, buraya su içmeye geliyorsa hayvanlar. Ay. Yani şöyle bir tatlı suyumuzu buradan buluyoruz dermişim. Sonra burası böyle. Aa, balık atladı, gördün mü? Hayır. Sonra işte pişireceğimiz tavuklar. Bu da bize eski bir mesaj. İçi boş. Güzel. İlk kez iniyorum buraya. Muhteşem bir koy keşfettik dermişim. Burası, burası girilmez bir bölge. Bu kadar.